Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Bugün Caddebostan'ın hamburgercilerini deneyeceğiz. Bir iki arkadaşım sormuştu. Orada dedi birçok yer var. Ondan sonra bir öneri var mı dedi. Ben de aslında çok geldiğim yerler yok burada. Ama sizler için böyle 5-6 tanesini, belki daha fazlasını, daha azını bakacağız artık duruma göre. Onları sizlere göstereceğim. Bakalım fiyatlar, lezzetler nasıl? Çünkü biliyorsunuz buralar biraz daha böyle pahalı muhitler. Ama hamburger fiyatları tam nedir? Lezzetler nasıl? İkramlar nasıl? Onları hep beraber göreceğiz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk mekan Tok Burger. Buraya geldik. Şimdi burgercilerde şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Kendi böyle imza ürünleri, hani böyle kendilerine has ya da çok böyle tercih edilen ürünleri varsa onu yiyeceğim. Burada mesela et olayı çok iyiymiş. Yani 14 saat kadar böyle yapılan, pişirilen etler varmış. Ben dedim ki eti sonra ben bireysel gelir yerim. Onu denerim ama bana ilk şu an şey lazım. Hamburger olarak dedi ki tiftik burgeri tavsiye ederiz. Kendilerine ait bir de tok burger vardı. O biraz daha allengirliydi falan. Ben döş burger güzel geldi kulağa, tiftikli. Bir tane ondan söyledim. Şu an ağzımın suyu bak toparlanması zor. Vallahi şu an acayip böyle bir koku geldi. Canım acayip istiyor. İnsan, Selo insan gibi yeme. Tamam mı? Sapıtıyorum Fırat abi sakin. Çünkü Caddebostan olduğumuz için böyle çok fazla yürüme mesafesi olmayacak. Yan yana böyle hepsine tak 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 gidersem aman aman nefes alamam. Yemin ederim nefes alamam. O zaman sipariş gelsin kardeşiniz burada. Arkadaşlar hamburger geldi. Tiftik şöyle bir göstereyim. Görüyoruz mu? Barbekü sos, peynir. Şöyle bak, hatta buradan da görünüyor. Çok fena. Şimdi etin güzelliğinden ziyade ekmekleri çok güzel. Yani ben de hamburgerde etle beraber %50 biliyorsunuz ekmeği oluşturuyor yani. Ekmek kesinlikle yeme biçimi açısından falan çok güzel bir lezzeti var ekmeğin. Böyle pufluk falan çok hoşuma gitti. Gramaj açısından biraz fazla şey, tandırın yoğunluğu falan çok iyi. Ama tercih şöyle yapabilirsin. Dilersen bu sosu biraz daha az söyleyip direkt et de akar. Yani bunu sadece tandır ve ekmek de olsa kesinlikle gider yani. Sosa gerek kalmadan bile çok güzel akar. Et çünkü gerçekten çok güzel pişmiş. Et çok güzel pişmiş ve bu hamburger ekmeğine de çok güzel olmuş ya. Bu hamburger ekmeği akıyor bayağı. Menü rica edebilir miyim? Ha, gram yazmıyor. Gramaj olarak ortalama ne kadara denk geliyor? 120 grama denk geliyor. Sunum bu şekilde değil mi? Ekstra burada çıtır soğan yazıyor ama. Ha, içerisinde çıtır soğan var. Tamam. Ben onu yanına mı geliyor diye şey yaptım. İçinde çıtır soğan var. Ben etten alamadım. Yani et yedim, ona dikkat etmedim çıtır soğana. Etle ekmeğe odaklandım ben. İçinde çıtır soğan var arkadaşlar. Kendilerine ait sos burger var. Burger peyniri var. Yine kendilerine ait barbekü sos var. Yani 120 gram yazıyormuş yukarıda.
Körlük değişiyor. Yaş gittikçe arkadaşlar orada gözle gidiyor. Dün akşam fazla CSGO oynadım. Fena sardım bu aralar çünkü. Orada gitti hemen başta yazıyormuş. Ben bunu fiyat gibi gördüm. 120 liraya hamburger kaldı mı sanki? O 120 gram diye yazıyor burada. 550 lirada bunun fiyatı var. Diğer hamburger fiyatları da gramajına göre 360 ila 520 arasında ama tabi bu tiftik olduğu için diğerlerinden bir tık daha pahalı. Ama normal 80 gramlarda 360 lira, 375 lira var. Ama o direkt etles mesela işte var. Bu direkt döş falan direkt bu da satılıyor. Ne? 1 milyon Scoville kanat. Ne? Zaten 20 kanadı yersen kral 1 milyon Scoville'le ben sana söyleyeyim olacağı. 10 dakikada bunu hızlıca yedin. Bu 5000 liranın gideceği yer acil. Tecrübeyle sabit. Bunu yedin 5000 lira serum. Şakası bir yana güzel bir başlangıç yaptık. Dediğim gibi sosu dilerseniz hani bu kadar sosu sevmiyorsanız belki biraz daha azaltabilirsiniz. Direkt daha fazla etin tadını almak için sosu bir tık daha az tercih edebilirsiniz. Ama ekmek ve etin uyumuna bayıldım. O böyle tatlı tatlı nasıl diyeyim size o tandırın döşün tadı çok güzel geliyor. Yani tam benim sevdiğim tarzda bu burger. Bak şöyle de aslında çıtır soğan da evet varmış ya. Dediğim gibi yedikten sonra yine anladık. O zaman biz gömelim, geliyoruz. Evet, diğer mekanımız Bros Burger. Buraya sanırım bir videoda daha geldim diye hatırlıyorum ben. Sanırım Doymadılar serisiydi. Savaş abinin Doymadılar serisinde gelmiştik. Tavuklu mavuklu falan bir şeyler yedik. Şimdi buranın kendine ait burgeri Bros Burger var. Cheeseburger tadında. Ondan sonra böyle harçsız yani çeşitli baharatların olmadığı %100 dana eti kullanılıyormuş ve cheddar peyniri falan varmış. Hani bildiğin cheeseburger kafası en çok dedi sipariş verilen, müşterilerimizin tercih ettiği ürünümüz o. Ama dedi hani açsanız daha farklı büyükler falan var. Dedim ki aman kral. Biz dedim yemeğe değil tatmaya geliyoruz. Kendi ürünlerinizi dedim hani göstermek istiyoruz falan dedi ama bir iki tanesini yükseldim. Bir iki fotoğraf gördüm, öyle büyük bir şeyler vardı da. Şimdi onları yemek olmaz. Onları yemeyeceğiz. Normal bir tane bros söyledim. Bak patates bile söylemiyorum ya. Ama videonun başındayken şimdi diğer yerlere de gitmedik bilmiyorum ama tahminimce hepsi hemen hemen aynıdır. Abi şu patatesi koyun yanına bir ikram ya. Hani şimdi 500 lira, 300 lira, 500 lira, 600 lira para veriliyor. Hani içeceği vermedin ama patates bence bir ikramı yakışır gibime geliyor. Çünkü patates de ekstra bir kalem yani 150 ile 250 arası bir fiyat aralığında bu tip yerlerde. Ondan sonra daha aşağısı belki vardı da denk gelmedi bana. Hani bir hamburger patates hani ikili ya bunlar. Tek bir ekmeğe 300-350 lira, 500 lira para veriyor. Böyle bir yanına yalandan da olsa bir böyle azıcık bir patates çok güzel olur. İnşallah bunu dikkate alırsınız. Buradan Hamburger Derneği başkanlarına sesleniyorum. Kardeşim hamburgerlerin yanına patates koyun. İçine koymayı yanına koy. Valla. Çünkü hamburger patates güzel bir ikili. Ben şu an sipariş etmeme sebebim de kesmesin Hacı abi. Yoksa çok severim patates katmasını hamburgerle de. Keser meser bize aman. Hiç öyle şeylere gerek yok. Siparişim gelsin, ben yine buradayım.
Şimdi burada bu şekilde getiriliyor burger. Hani açıp getirelim istiyorsanız dediler. Dedim ki yok, nasıl geliyor söyle gösterelim arkadaşlarımıza. Biz dedim açarız. Dedi ve açamadı. Selo acayip görünüyor ha. İçinde çıtır soğan, turşu, sos var. Sanırım bu dana eti 80 gram falan mı acaba? 80 gram gibi falan duruyor. Gerçi kalın da biraz ama. Yine burada ekmek olarak dişi temizlerken peçete ekmek olarak diye çıktı ama ekmek olarak kardeşlerim kendilerine özgü has ekmek yine bu. Zaten böyle bir hamburgerci ise ekmeğe özen göstermesi lazım. Ayrıca diyeceğimi unuttum. Bir ısırık alayım. Tok Burger'de mekan sahibiyle işte tanıyorlarmış konuşurken <clears throat> onu diyordum. Örneğin öyle bir ete ha dışarıdaki hazır pakette o susamlı, susamsız falan burger ekmekleri var ya. Onları koysanız gerçekten lezzeti alamıyorsunuz. Enteresan bir şekilde hani bu tür ekmeklerde, bu tür burger ekmeklerinde daha ön plana çıkıyor. Mesela buradaki et yine içinde böyle baharata boğulmamış, güzel ondan sonra. Mesela ben sevdiğim tarzda pişmiş bu. İyi pişmiş ama bazıları mesela az pişmiş falan seviyor. Yani çok böyle aşırı da şey kıvamda olmasın diyor yani. Böyle pişik pişik olmasın. Onu söylemeniz lazım. Ama benim için okey. Aşırı fazla bu tür eti de sevmiyorum çiğ. Ama işte diyorum ya, ben mesela bireysel olarak bunu tek başıma yesem arkadaşlar kesmesi mümkün değil. Tamam mı? Yani bundan iki tane yemem lazım. Ya yancı söyleyeceğim edeceğim. Ya bir menü oluştururum. İçecekli falan. Orada da fiyatlar işte şey yapıyor. Değişiyor her yerde. Şimdi buna bir bakalım içinde ne var? Harçsız dana burger diyor. 100 grammış bu arada. Et, cheddar peyniri, soğan reçeli. Var mıydı biz? Yedik mi ya? Soğan reçeli, kıtır soğan, turşu ve bros sos ile. 240 lira bunun fiyatı. Bunun fiyatı 240 lira. Diyelim ben bunu patateslemek istedim. Dedim ki yan lezzet ne olur? Patates kızartması 100 lira. Ne yaptı? 340. Dedim ki yanına da bir içecek koyayım. 60 lira da içecek 400. 400 liraya burger yedin kardeşim. Menü halinde olduğunda 400'e denk geldi. İşte bazı yerde de teklisi o fiyat. Gerçi tandır yedik ondan sonra da. Ama burada da var yine 300 liraya falan, 320 liraya falan hamburger de var. Hani bu en sade ama en çok tercih edilen buymuş. Gerçekten de bu arada lezzet falan hoşuma gitti. Tabii ben video içerisinde yine bir sıralama yapacağım bu arada sizlere. Hani fiyat, performans, lezzet nedir ne değildir. Bununla ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. O zaman biz burayı bir tırtıklayalım. Geliyoruz hemen. Şimdi de Burgerellas'tayım. Burada da El Patron'u söylediler. Ben El Patron'u daha önce denemiştim. Yine bundan 2-3 yıl önceki bir videoda başka bir şubesinde denemiştim. Dedim ki denemediğim bir şey olsun. Burgerella söyledim. Ondan sonra yine o da kendilerine ait bir burger. Ondan bir tane sipariş verdim. O gelince ben de buradayım.
Evet, şimdi şöyle menü geldi. Direkt patatesi görünce hemen sordum. Hani sağ olsun buradaki arkadaşlar da tanıdı, acaba patates bana özel mi ikram yoksa var mı? Her hamburgerin dürüm çeşitlerinin yanına burada patates ikrammış arkadaşlar. Patates veriyorlar. Şöyle de hamburgerimiz geldi. Ben hatta şöyle elden de bir göstereyim. Bak bu biraz daha eski klasik tip bir burger tarzı. Amerikan vari, işte marullu, dana baconlu, böyle biraz daha böyle ekmek susamlı ama bu da yine şey hazır imajı gibi verip ama değil yani. Bu buradaki ekmeğin de görüntüsü direkt şeyi veriyor. Hani özel bir ekmek olduğunu veriyor. Karamelize soğan var hatta. Ben bu videoda bittim ya. Hani çünkü herkesin kendine has bir tarzı var. Yani çünkü şöyle örnek vereyim. Aranızdan biriyle mesela gezsek bu burgercileri sıralamamız daha farklı da olabilir. Yani hepimizin aynı olmayabilir. Çünkü diyorum ya her böyle damak zevkine göre farklı lezzetler var hamburgercilerde. Et kaç gramdı abicim? 200 gram mı bu? Vallahi mı? Ben diyorum çünkü 120'den biraz büyüyor. Ben 150 falan sandım da 200 gram buradaki hamburger eti.
Tam şey olmadan önce 200 gram. Yani o pişince 170 gram olacak.
He.
Ama yani kendi hali 200 gram olur.
Tamam yok. Bana pişmiş hali 170 gram pişmiş hali. 160-170 gram.
O oralarda var.
Anladım. Tamam. Çünkü şey biraz gramaj fazla dedik hani çiğ hali 200 gram pişince o çeker tabii 170'e falan denk geliyor. Aynı. Yine de büyük. Fiyat olarak ne? Bu 400 lira patatesiyle beraber. İçecek ekstra zaten. Eyvallah. 200 gram. Şunu düşünüyorum. Mesela karamelize soğanı çeksem buradan. O zaman nasıl olur acaba? Biraz daha böyle sadelik falan karamel soğan olmadan nasıl olur? Öyle de akabilir ha. Onu söyleyeyim. Hatta deneyik mi? Bak karamelize soğansız bile. Bak. Ya bak. Fırat kardeşiniz gerçekten hamburger konusunda damak zevki biraz gelişti. Bazı. Serdar Başkan diyor ya, hamburger gurmesi olduk başkan yıllardır ye ye çeşit çeşit. Doğru söylüyor ama tabii ki o işin esprisi hamburger gurmeli murmeli. Ama harbiden mesela şey ayırt ettim. Hani kendim böyle yedikten sonra dedim ki karamelize soğan okey bir lezzet veriyor ama karamelize soğan olmadan daha böyle etlerin tadını alıyorsun. Bak mesela işte o abartı sos olayı falan. Hani diyorum ya bazıları çok koyu. Bak mesela bunda o çok ayarında. Etin lezzeti, ekmeğin lezzeti bir bütün halinde geliyor bunda da. Hani ama atıyorum bunda ne diyorum mesela sarımsaklı ama sarımsak nereden çıktı? Karamelize soğan olmasa nasıl olurdu diye orada da kendimce lezzet geliştiriyorum kardeşim. Kafamda kuruyorum. Anladın mı? Bu hop denedik aktı. Aktı. Sen sever misin karamelize soğan Selo?
Severim abi.
Hamburgerde böyle senin beğendiğin ettiğin var mı Selo? Birbirimize date'e çıkmış gibi oluyor Selo'yla da çünkü arkadaşlar. Furkan neredesin Furkan? Kaçak. Neredesin Furkan? Furkan'ım. Senin yaptığın hataları özledik Furkan'ım. Fazla profesyonel bu adamlar Furkan. Bir çekimde hiç sinirlenmiyorum mesela Selo. Hiç gerildiğimi gördün mü abi?
Yok.
Değil mi? Niye? İşini gayet iyi yapıyor adam. Bizim Furkan bunu burada tutarken buradan telefonla başka bir işle ilgileniyor. Abi sanırım seninle fotoğraf çekmek istiyor. Kamera şurada. 4 yıldır. Murat abi GF'ye geçen görüntülü konuştuk. Furkan'la yan yanalardı onlar. Furkan'la görüntülü konuşuyoruz. Murat oradan baktı. Abi biz bir yıldır olmuştur görüşmeye de nasıl çökmüşsün ya dedi. Bu arada ayıp, yani hayvanlık Murat yaptığın. Öyle denmez. Yaşlanmışım falan. Bizim Furkan döndü hemen şey dedi. Benim yüzümden abi ya 4 yılda adamı bitirdim dedi. Bak kendini de biliyor. Kendini de biliyor. Güzel. Ama Furkan'a benden başka kimse laf söyleyemez. Kardeşlerim valla burada da daha büyük, daha böyle. Ortalama peki minimum gramaj ne kadar yapıyorsunuz?
Hepsinin şeyi ayrı.
Aynı mı? Hepsi 150 gram üstü. Hepsi 150 gram üstü. Patatesi var. İçeceği ekstra. İçecekler ne kadardan başlıyor? 50-70 arası da onların fiyatı var. En fazla 70. Anladım. Ha. Burada 470 liraya tüm menü çıkıyor. Öyle düşün. 470 liraya patatesi matatesi. Herkes aynı koyuyorsunuz değil mi patatesi kral? Ha. Bilerek videolarda soruyorum kardeşlerim. Çünkü daha geçenki bir videoda böyle gittim. Ha, Ankara videosunda çorbacıda ikramları sorduk ettik. Bilerek videoda da sordum işte. Böyle böyle. Evet dedi, herkese veriyoruz dedi. Hani sadece söğüşte değil, çorbanın yanında da bunlar var. Hani bu sadece 1 2-3 kişilik kalabalık olduğunuz için büyük getirdik falan muhabbeti yaptılar. Sonra videonun altına bir arkadaş yorum yazmış. Demiş ki biz de gittik bize getirmemişlerdi dedi. Onun için mekancı arkadaşlar yani diyebilirsiniz yok Fırat Bey bu siz hani video çekiyorsunuz size özel diye söyleyin ki biz de kardeşlerime mahcup olmayalım. Benim için çok kıymetli çünkü. Ben diyorum mekana sonra gittiğimde diyorum kral böyle böyle vermemişsiniz ya da böyle demişsiniz böyle. Hani siz şeyi düşünmeyin ha bu arada. Ya çekti gitti değil. Ben vallahi de billahi de hani böyle bir sıkıntı ciddi şeyler olduğu zaman direkt mekanlarla şey diyorum yani ayıp ettiniz bak dedik o kadar geldik gittik şehir dışından ya da işte buradaysa. Hani böyle yaptık, takipçilerimiz bunu yaşamış, üzücü bir durum diye belirtiyorum. Aklınızda olsun, zerre bir şüpheniz de olmasın. Ben geliyorum. Evet, şimdi tavuktan gidiyoruz. Salt Burger'e geldim. Burasının Acı Badem demişim. Caddebostan'daki şubesindeyim. Kadıköy'dekine tabii ki gitmiştim, denemiştim. Ondan sonra bir ara baya böyle bir kuyrukların olduğu bir mekandı. Bu Caddebostan'dakine hiç gelmedim. Şu an ilk defa geliyorum. Yine kendilerine ait acısız söyledim. Acılı var dedi de bu aralar acıdan biraz uzak duruyorum arkadaşlar. Yeterince acı çekiyoruz. Bir de yemekte yemeyelim dedik.
Eldivenimiz geldi bu arada, sosları ikram ettiler. Buranın da sosları bayağı meşhur, kendilerine ait yine sosları falan var. Bildiğim kadarıyla işte bir ücrete kadar, yani belli bir şeye kadar ücretsiz yanında getiriyorlar bir şeylerin. Ama ondan sonrası ücretli diye biliyorum kardeşlerim. O zaman burgerimiz gelsin. Ben de buradayım. Evet, burgerimiz geldi. Ice on You Burger. Şöyle. Hemen ben şimdi içeriği sayacağım sizlere. Bu arada şunları bana ikram getirdiler. Hardal sos, işte acılı mayonez, ondan sonra çıtır sos, peri peri sos, ranch sos, tütsü biberi, isli biber. Bayağı acıymış, isli biber var. Bunu ben söylemedim ha. Ayranı ben söylemedim. İçecek istemiyorum dedim ama ayran getirdiler. Orada da selam çakmadır bak. Şimdi aramızda artık bu sevgili kardeşim Hasan Arda'nın muhabbetinden sonra mekanlar böyle çalışanlar falan bildiklerinde ayran muhabbetini bilenler direkt hiçbir şey yeme, aramızda yazılı kurar. Direkt içeceği getirir koyar ayranı. Anlarım ki içeriden tanıyanlar var. Hani selamını böyle iletiyor. Şimdi hamburgerimizin yanında patates cipsi ikram arkadaşlar. Ulan bir konuştuk. Her yerde patates ikram gelmeye başladı. Selo ne diyorsun? He? Daha video yayınlamadan şey. Şimdi relish sos, ballı hardal, soslu kırmızı lahana, kızarmış SFC tavuğu diyor kardeş. 135 ile 145 gram arasında. Patates kızartması ile birlikte hepsi. İşte tenders aldın, bir şeyler aldın. Hepsi böyle geliyor. Öf. Çok iştahlı gözükmüyor mu? Hamburgerin iştahı var, ben sana söyleyeyim. Burası tavuğun lezzetine okey. Tutturuyorlar, başarılar bu konuda. Ama bence burayı sanırım ön plana çıkaran şeylerden biri de sosları arkadaşlar. Sosları gerçekten hani bir tık daha önde. Ama şube şube lezzet fark ediyor mu? Onu hatırlamıyorum. Bundan yemedim herhalde. Sanki bu lahanalı olan daha diri diriydi. Kadıköy'de benzer bir demiştim, onda da vardı sanırım. Daha diriydi diye hatırlıyorum. Ama tavukların yine içini sulu tutmaları falan bu yönde başarılılar. 320 TL kankam. Gerçi bak mesela Tiftik'te Tusakko burger var burada. O bu arada Tusakko'yu ben koyma sebebim orada video çektim ve göstermiştim sizlere. Ondan sonra Tusakko'da mesela o tiftik burger orada yemiştim ya, tandırlı. Bu arada buharda yapıyormuş ilk gittiğimiz yerdeki tandırı, ateşte dediğim. Tusakko'ya mesela bilerek gitmedim bu videoda. O da Caddebostan'da çünkü oraya 2-3 defa gittim geçen ay. Onu zaten biliyorsunuz. Mesela tandırda bende hala orası ayrıdır. Burası da fena değildi. Şimdi Johnny Joe'nun tavukta Johnny Joe da mesela bende farklı bir seviyeye getirdi. Normalde işte buranın tavuğu gayet güzel falan. Ama mesela Johnny Joe gibi yerlerde falan yedikten sonra Diyorum ki evet, oturuyor. Tamam. Buranın da oturmuş bir lezzeti var kendine ait. Ama sos açısından dediğim gibi burası baya böyle sos olarak çok başarılı. Ben bunların hepsini denemiştim zamanında çünkü gerçekten çok lezzetli soslar. Ama sanki Kadıköy'dekinde buradaki lahana şeyini biraz daha böyle lahana daha kıtır geliyordu. <laughs> Kendime güldüm. Daha lahana kıtır gibiydi kral. Ben öyle hatırlıyorum. Ya da kraliçe. Seksist bir söylem yapmadım yani. Kral. Kraliçe de olur, prenses de olur. Sen çevir ya, biliyorsun niyetimizi biliyorsun. Niyetimiz kimseyi kırmak değil kral. Ya da kraliçe. Hadi bir şu çok acıyı denemek istiyorum ya abim. Abi sos. Sos olayı bambaşka burada. Ama buna şu şart oldu yani. Gerçekten iyi. Allah'ım biraz hızlı ve fazla gömdüm sanırım. Bir kilo hamburger yemiş olabilirim ha. Gramaj bak. 120. 170 kaç etti? 290. Bir 100 gram bir önceki 490. Bu kardeşim kaç gram? 130 gram diyor. 135, 145 diyor. Hadi 130 olsun. 490, 135, 600 küsür gram ediyor lan.
100 fazla seyahat yaptık.
Nasıl?
120, 170, 290,
290. 100 gram da orada var 390. 135 de burada var.
520, 510.
Yarım kilo burger. Aman aman aklım yerim. Peri perinin de bir tadına bakacağım. Bu arada peri peri sos severim ha. Hamburgerin normal içinde de çok güzel oluyor. O zaman ben burayı biraz daha sakin yemek istiyorum. Biraz daha sakin sakin yiyeyim. Geliyorum. Evet, bir videonun sonuna geldik kardeşlerim. 4 farklı burgerciye gittim. Yani bir iki tane favorim vardı. Onlar kapanmış maalesef. Kapatmışlar. Bazıları işte tadilatta, bazıları kapalı. Onlara gidemedim. Bilmediklerime de tavsiye edilmeyene de gitmeyi tercih etmedim. Dediğim gibi Tusako'yu zaten önceden gitmiştim. Orayı biliyordunuz. Bu gittiklerimin arasında butiklerde en uygunu 240 liraya Bros'la arkadaşlar. Oranın gerçekten fiyat performans ama patatesiyle matatesiyle mesela Burgerellas menü şeklinde 450. Pahalılık açısından da hani oranın da uygun hamburgerleri vardı ama imza ürünleri o böyle buharda pişirdikleri 14, 12-14 saatlik bir tandır eti gerçekten farklı bir lezzetti. O da gayet başarılıydı arkadaşlar. Ama şeyde dediğim gibi onlara da söyledim. Salt Burger'de biraz şaşırdım. Sos olayı biraz böyle beklediğimden şey olmuş. Ne oldu? Evet, bir trafik yoğunluğunu atlattık. Ne diyordum? Mesela Salt Burger'in sosları daha böyle bir lezzetliydi. Orada biraz kayıp yaşadı. Ama mesela fiyat performans olarak Bros tavsiye edebileceğim. Ya buralara tamamen gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi fiyat açısından mesela Bros'un fiyat performans Diğer tarafta Tandır. Hani ulan parayı kıyalım derseniz bu denenebilir. Burger Hellas biraz daha old school, eski tarz, Amerikan tarzı bir hamburger. O da fena değil ama Bros fiyat performans açısından biraz daha iyiydi diyebilirim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.